Kulübüyle anlaşmıştı prensipte Fenerbahçe. Oyuncunun da görüşme yapmasına izin verilmişti ve Umut Nayir de artık Fenerbahçe'ye evet demiş ki artık sözlü anlaşmalar yapılmış. O gün seninle başlayayım.
Dzeko, Batshuayi, Pedro, Joshua King, Serdar Dursun, Umut Nayir etti 6. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, hızlı.
Yani bu denklemden herhalde Fenerbahçe minimum 2, maksimum da 3. Yani 2-3 oyuncu çıkaracaktır artık. Ki yani çok fazla sayıda hücum oyuncusu oldu Fenerbahçe'de. Tabii burada düşünülmeyen başka oyuncular da var. Diego Rossi gibi, İsmail Hoca'nın çok olumsuz baktığı söylendi. Joshua King, Pedro bunlar arasında geçen isimler. Serdar Dursun geçen sezon süre bulamadı. Ama önceki sezonunda
Umut Nayir ne kadar bulabilir bu denklemde?
yani çok fazla bulacağını açıkçası düşünmüyorum.
Kupa maçlarında banko oynar.
Ve ben şaşırdım biraz da çünkü Umut Nayir daha önce yani kendisine sorulduğunda şunu söylüyordu. Yani oynayabileceğim yeri tercih etmeyi planlıyorum diye ama hayat işte değiştirebiliyor fikirleri.
Hani şimdi kariyerimde büyük takım bir daha görebilir mi düşüncesiyle de.
Belki şunu da düşünmüştür. Ama onunla ilgili de şunu söylemişti. Yani benim öyle hayallerim, öyle şeylerim yok demişti. Yani beklentilerim o değil. Oynamak üzerine hep kendisini açıklamıştı. Beşiktaş'ın da sezon sonu bir gündemine geldi ama çıkması kısa sürdü. Neden çıkması kısa sürdü söyleyeyim. Abubakar, Cenk Tosun ve Muleka var Beşiktaş'ta. Şimdi Beşiktaş zaten sol kanat forvet pozisyonu bir transfer yapacak. Dolayısıyla Cenk Tosun'un da zaman zaman merkezde kullanabileceğini düşünüyor Şenol Hoca. Dolayısıyla orada 3'ten fazla oyuncuya da gerek olmadığı kanaati vardı. Hayırlı olsun. Çok iyi bir sezon geçirdi Ümraniyespor'da. Ama dediğim gibi yani A milli takıma kadar da yükseldi. Fenerbahçe'de o süreleri bulur mu? Çok çok zor. Belki işte aldığı kısıtlı sürelerde kendini gösterebilirse denklemin içerisinde yer alır. Ama işte biraz Serdar Dursun hikayesi de çıkabilir. Çünkü Serdar Dursun da A milli takıma kadar yükseldi. Oynamayınca A milli takıma hiç tercih edilmedi.
Bir de Serdar Dursun'un 2021-22 sezonu gayet iyi. İsmail Hoca ile zaten as oyuncusu oldu.
Evet.
Şu var ama Melike tabii, Icardi ve Aboubakar'a gitmiyor. Yani Dzeko'ya gidiyor. Dzeko da 37 yaşında. Bazı maçlar Dzeko'yu dinlendirmeniz gerekebilir. 30 yaşında gidiyor, bir Adem Büyük hikayesi de yazabilir. Beşiktaş tecrübesi ona çok şey katmıştır. Orada futbol olarak bir Galatasaray derbisi dışında iz bırakmasa da. Şu da var, Ümraniye Spor performansı tekrardan onu büyük takımlara attı.
Evet.
O performans olmasa zaten belki de Umut hala birincilikte izliyor bile olabilirdik.
Ben olumlu bir transfer görüyorum. Şu tabii Serdar Dursun anladığım kadarıyla çok da sayıda teklif de var. Oyuncu da muhtemelen oynayabileceği, hatta bir adım ileri Almanya'dan teklif var.
Evet, şimdi onun takımı konuşuluyor.
Darmstadt'ta eski takımı da istiyor Serdar'ı.
Evet.
Süper Lig'den de çok teklif var. Batshuayi, Umut, Dzeko'lu bir yapı Fenerbahçe'yi bekliyor. Fena bir denklem değil tek forvet oynatacağını düşünürsek İsmail Hoca'nın. Hani ben çok
Tek forvet için şu an 6 tane santraforu var.
oradan çok iş çıkar. Yani Joao Pedro ve Joao Pedro ile Serdar gider.
Dolayısıyla 3'ünün
Joshua King'i de belki kenar forvet rotasyonuna atar.
belki kanat forvet. Kanat forvet gibi olabilir.
Yani izleyicilerimizden gelen yorumlarda genelde acaba Serdar Dursun nereye gidecek?
Darmstadt'ı ve Süper Lig'den çok teklif olmuyoruz. Umut hayırlı olsun. Benim çok beğendiğim bir profesyonel. Zaten hayata bakışı olsun. Zaten eğitimli bir oyuncu da, hani böyle oyunculara hasretiz bu anlamda.
Evet, avukat.
Düzgün bir profesyonel. Milli takımda da iş yaptı. En son galibiyet golünü attı kafayla.
Evet.
Kaleci hatası biraz vardı ama olsun. Yani iyi bir sezon geçirdi, hak etti. Ben saygı duyuyorum böyle. Adem Büyük aynı şekilde. Galatasaray kariyerini ben çok iyi hatırlıyorum Adem'in. Adem'in de bu arada futbol altyapısı Beşiktaş aslına bakarsan. Büyük takım genç yaşında görmüştü. A takım düzeyinde kalıcı olmasa da. Umut için de güzel bir hikaye yazabilir. Sonuçta artı 3 denkleminde bir de şu var tabii Melike, onu söylemeyi unuttum. 60'larda 70'lerde sıkıştığınızda oyun atabileceğiniz bir oyuncu. Hava topu indirebilir yani o size karambol pozisyonu yakalamanız gerektiğinde çift.
Evet. Belki de nöbetçi golcüsü olur Fenerbahçe'nin, olabilir.
Olabilir, olabilir.
Bunu da yapabilir.
Ben de bir telefona baktım Melike, rica ettim çünkü Antalya Spor kalecisi Helton Leite, onun iletişimcisiyle işte bir röportaj yapmak istiyorum dedim. Icardi'yi sordum tabii. Hemen o gün ona geçen sene çok yani güzel bir kafa golüydü. Bu arada çok da beğenmiştim performansını izlediğimde. Antalya Spor'un bir kaleci problemi Ruud Boffin. Ruud Boffin de çünkü çok inişli çıkışlıydı. Benfica'dan getirdikleri bir kaleci. Bir şunu da sordum Melike tabii merak ederek. Antalya Spor tercihinde acaba dedim Antalya şehrinin etkisi var mı? Sonuçta hani Antalya çok cazip bir yer hani bakarsan.
Evet, Alanya, Antalya.
Orada Benfica'da ilk 11 oyuncusu olmamasına neden olduğunu söyledi. Icardi'yi sorduğumda da Liverpool'a transfer yapmış David Nunez'i söyledi Benfica'da. Yani David Nunez'i de gördüm ama Icardi gerçekten çok çok özel. Yani pozisyon bulduğu an cezayı kesecek bir oyuncu dedi. Antalya'da çok mutlu olduğunu söyledi ve bir yabancı futbolcu için çok alışık olduğumuz bir hikaye diyebiliriz. İlk çocuğuna burada baba olacak. O çok Türkiye'nin, İstanbul'un çok Galatasaray'da biliyorum bazı oyuncular hani ona bakarlar. İşte Ian Sace.
Beşiktaş. Beşiktaş'ta birinin çocuğu olduğunda hem şampiyon oluyor.
Evet ama yani o neydi?
<laughs> En son Montero'da oldu bu.
O neydi yani? Hep çok fazla.
O da çok çok mutlu işte çocuğunun Antalya'da doğacak olmasından.
Güzel, güzel haberler.
Peki hayırlı olsun diyelim. Yine sorularınızla birlikte döneceğim.
Evet.
Şimdi Beşiktaş'a bir geçmek istiyorum. Beşiktaş'ta da yeni sezon hazırlıklarına başlandı. Şenol Güneş'in bir konuşması var, açıklamaları var. Burak Yılmaz'ın da yardımcısı. Burak Yılmaz'ın da aynı şekilde bir getirelim ekrana. Evet, hayırlı olsun. Bunu dün de konuşmuştuk ama sizinle de değerlendirmek, konuşmak isterim. Burak Yılmaz'ın Beşiktaş'taki görevini o gün seninle başlayayım.
Yani Burak Yılmaz futbol kariyerine son verdiğini açıkladığı andan itibaren yani aynı şeyi söylemiştik. 1 Temmuz'u gördüğümüzde, o güne geldiğimizde Burak Yılmaz Beşiktaş'ın tesislerinde Şenol Güneş'in yanında olur diye ve öyle de oldu. Çünkü Şenol Hoca ile aralarındaki o ilişkiyi çok iyi biliyoruz. Burak Yılmaz'ın Şenol Güneş sevgisi, hatta hayranlığını çok iyi biliyoruz. Artık Burak Hoca demek gerekiyor. Çünkü Burak Hoca oldu.
Burak Hoca.
Hayırlı uğurlu olsun. Ben iyi bir sinerji yakalayabileceğine inanıyorum. Özellikle dikkatimi çekti. İlk gün görüntülerine böyle biraz göz gezdirdim. Biraz da sordum, soruşturdum. Tek tek genç oyuncularla ilgileniyor. Özellikle genç oyuncularla çok yakın temas içerisinde. Kariyerinde de bunu çok sık yaptığını biliyoruz. Gittiği her yerde genç oyuncularla ne kadar yakından ilgilendiğini, onlara abilik yaptığını çok iyi biliyoruz. Şimdi de hocalık yapıyor. Aynı şekilde tabii ki abiliğine devam ediyor. Bu ayrı. Kendi futbol kariyerinde yaptığı doğruları ve yanlışları elbette aktaracaktır ama hemen işe başlarken gençlerle başlaması hoşuma gitti. O görüntüleri gördüm çünkü mesela Kerem Kalafat'la bir diyaloğu vardı. Görüntülere yansıyan Beşiktaş'ın genç sağ beklerinden. Yani burada hem teknik ekibe hem de Beşiktaş'ın genç oyuncularına ama tabii ki tecrübeli oyuncularına değer katacağına inanıyorum. Onun da yolu, bahtı, kariyeri açık olsun diyelim.